Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beyza'nın tutuklanmasını istiyorsanız ve ayrıca Hançer'in Cihan'la mutlu olmasını istiyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Hançer Cihan'la mutlu olabilecek mi? Beyza ne zaman tutuklanacak? Dizimize yeni oyuncular mı gelecek? Metin tüm gerçekleri ne zaman ortaya çıkaracak? İşte merak ettiğiniz bütün sorulara bu analizimde cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Cihan ve Hançer çok güzel aşklarını yaşamaya devam edecek ve güzel zaman geçirecekler ama bu aşk sezon final bölümüne doğru maalesef ki acı bir sonla bitecek. Çünkü Cihan'ın kendisi ve Hançer arasında engel Beyza olacak. Beyza, Cihan ve Hançer'in mutlu olmasını asla istemeyecek. Beyza, Hançer'e zarar vermek için kötü planlar hazırlayacak. Zaten son bölümde Nusret Beyza'dan iyice şüphelenmişti. Çünkü Beyza Nusret'e ben Cihan'a bir erkek bebek verdim demişti. Nusret ise Beyza'ya sözler üzerine ilaçlarını kullanmıyor musun diye sormuştu. Beyza ise babasının kendisinden şüphelenmemesi için ben sana şaka yaptım baba demişti. Büyük ihtimalle Beyza yine hastalandı ve ilaçlarını da kullanmadığı için gittikçe daha kötü bir hale dönüşecek. Bu nedenle Beyza yüzünden Hançer'e ciddi zararlar dokunacak. Hatta sezon finali bölümünde Beyza Hançer'in ölümüne bile neden olacak. Engin de yakın zamanlarda Beyza'nın Yasemin'i kasten öldürdüğünü ortaya çıkaracak. Çünkü Metin Gülsüm'den de bu gerçekleri öğrenecek. Metin ilk başta Gurur Bebeğin gerçekte Cihan'ın oğlu olmadığını öğrenecek. Ardından Metin Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğünü de öğrenecek. Bunun üzerine Beyza'nın sonu acınası bir şekilde gelecek. Tabi Beyza da tutuklanıp hapse girecek. Beyza hapiste kaldığı süre boyunca büyük eziyetlere maruz kalacak. Çünkü hapishanedeki kadınlar Beyza'nın Hançer'e çektirdiği tüm acıların bedelini ondan soracaklar. Dizimizde çifte kumrularımız arasında bir engel kalmadığı için Cihan ve Hançer mutlu bir aile çatısı altında yeniden birleşecek. Ama hepimiz biliyoruz ki sezon finalleri acı sonla bitecek. Dizimizde de Hançer'e zarar gelecekse maalesef bu evlilik gerçekleşmeyecek. Dizimizin sezon finaline de az zaman kaldı. Tam tarih vermek gerekiyorsa on altı Haziran günü dizimiz final, yani sezon finali yapacak.